Erzincan afetlerin yaşandığı hüznün kentidir. Ama o hüzünle de bir olmayı, iri olmayı, diri olmayı en güzel bilen kentlerden biridir. Erzincan gönlü bugün Antalya'da, Manavgat'ta, tüm yangın bölgelerinde, Muğla'da atıyor. Kastamonu'da atıyor, Sinop'ta atıyor. Bütün acıları Erzincan en derin kalbi duygularıyla hissediyor ve kendisi yaşamış gibi de o bölgelere sahip olmaya çalışıyor. Ben tüm Erzincanlılarımıza teşekkür ediyorum. Allah her birinizi var etsin. Herkes karınca kararınca bu tırların doldurulmasına katkıda bulundu. Aynı zamanda şu an eski rakamla 1 trilyon, günümüz rakamıyla 1 milyon Türk lirasını topladık ve toplamaya da devam ediyoruz. Allah yerine koysun. Verdiğinizi bir verip bin bulun.